Yine Ümit dedi dersiniz. Bu sene en büyük problem Talisca ile olacak.
Onun da sakatlığı var. 3 hafta, bir ay yok. Sezon başı kampını kaçırdı.
Bu sene en büyük problem Talisca ile olacak. Ben size söyleyeyim. Yani bu şey ne derler ona?
Oynatmayacak diyorsun Talisca'yı.
Hiç inanmıyorum. Bak. Hiç inanmıyorum. Yani Talisca ile arasında umarım olmaz. Ama en büyük problemin onunla olacağını düşünüyorum. Çünkü onu çok istediğini düşünmüyorum.
Gelirken de istemedi.
Talisca'nın da onunla ilgili çok müsbet bir fikre sahip olduğunu düşünmüyorum. Yani bu bir yüz ifade anlıyor abi, şeyden hissedersin.
Evet.
Mesela Amrabat da istediğini düşünmüyorum.
Çok güzel bir yere parmak bastın abi. Duyum da benim Amrabat'a teklifler var. Hatta kamptan ayrılıp birkaç görüşme yapacağı yönünde. Amrabat da ayrılabilir.
Oh, very delicious.